Bizi sabah sabah şoka sokan diğer haberle devam edelim. Gerçekten çok şaşırdık.
Ya takılıyız.
O mağazayı da tahmin ediyorum aşağı yukarı ikimizin de bildiği dünyaca ünlü markaların satıldığı.
Sen geçen gün orayla ilgili de bir şey anlatmıştın.
Evet.
Sevgili izleyiciler, ünlülerin boşanma avukatı Aslı Hatemi hafta sonu Nişantaşı'nda alışveriş için gittiği lüks bir mağazada alışveriş sırasında su istedi. Üzerinde etiket olmayan şişenin içinde getirilen sıvıyı bir anda su diye içen <clears throat> Aslı Hatemi birden oturduğu yerde fenalaştı. Hemen hastaneye kaldırılan Aslı Hatemi'nin midesi yıkandı, endoskopi çekildi ve bakın suda ne olduğu ortaya çıktı. Şimdi Aslı Hatemi'ye, avukat Aslı Hatemi'ye bağlanıyoruz ve hayatını tehlikeye sokan bu durumu bizden anlatmasını rica edeceğiz.
Aslı şu an telefon attığımızda. Aslı çok geçmiş olsun. Gerçekten ölümden dönmüşsün.
Aynen, çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bize o gün neler yaşadığını anlatır mısın?
Geçtiğimiz cumartesiydi, işte bir alışverişe çıkmıştım. Hep gittiğim bir mağazada su ikram ettiler. Su şişesini açtım ve içtim. Sonra <laughs> kendimi hastanede buldum. Yani böyle gelişti. İşte midem yıkandı, serum aldım. Ondan sonra bir endoskopi yapıldı. Ufak bir midemde bir ufak bir hasarla atlattığımı düşünüyorum şu anda. Daha doktorlara gitmeye devam ediyorum tabii.
Aslı peki, Aslı suyun içinde çamaşır suyu olduğu ortaya çıktı.
Evet, aynen.
Peki
Şöyle Mügeciğim, bana su geldi.
Hı hı.
Ben su bildiğimiz yarım litrelik işte bildiğimiz bir markanın suyu bana ikram edildi.
Hı hı.
Ben de açtım. Hatta açarken zorlandım. Çünkü dikkat ederim. Hani açık bir şey içmem.
Hı hı.
Hani dikkat ederim. Hele bu pandemi döneminde ekstra dikkat ediyoruz hepimiz. Zorlanarak açtım ve yani resmen diktim kafama suyu. İçer içmez tabii gırtlağımdan mideme kadar korkunç bir yanma hemen hissettim. Ama çok geçti tabii, o ilk şeyi yutmuştum. Çamaşır suyuydu yani, bildiğimiz çamaşır suyu. Hemen hastaneye gittik. Tabii ben o şişeyi de aldım yanıma. Çünkü ne olduğunu bilemiyorum o anda, belki başka bir şey, hani bir kimyasal.
Hı hı.
Ve tabii hemen benim midemi yıkadılar. Çok ciddi bir şeymiş. Ben bu kadar ciddi açıkçası olduğunu, çamaşır suyu içmenin ya da işte kimyasal bu kadar miktarda içip hani bu kadar büyük tehlike arz ettiğini inanın ben de yeni öğrendim. Yani bilmiyordum.
Hı hı.
Ondan sonra da işte 3 gün tabii benim hastaneler, en son endoskopiyle bitirdik. Şimdi bir aylık bir tedavi alacağım. Ondan sonra tekrar bakacağız.
Aslı bir yudum mu aldın peki? Bir yudum mu aldın?
Yani bir yudumdan fazla Gülşen. Yani o bir hani bardaktan içmediğim için şişede yanımızda yani 50-45 cl falan içmiş oldum ben tabii o hızla.
Hı.
Peki kapağını açtığında, kendi aramızda da konuştuk yayından önce de, bir koku falan bir şey gelmiyor.
Hı. Hayır.
O kadar enteresan ki hiçbir koku almadım. Onun da sebebini sonradan öğrendim ne olduğunu. Şimdi bizim evlerimizde kullandığımız çamaşır suları tabii seyreltilmiş çamaşır suları. Yani ev tipi, hani çok az onun içinde kimyasal var. Tabii bu iş yerlerinde kullanılanlar tabiri caizse sanayi tipi ve seyreltilmemiş çamaşır suları. Dolayısıyla görüntüsü de bembeyaz, yani ayrıca su gibi görünüyor ve hiçbir koku almadım. İçtikten sonra, yani yuttuktan sonra kokuyu aldım. Tabii çok geçti.
Peki bu mağazadan bir açıklama yaptılar mı sana?
Tabii mağazadan bana sürekli açıklama yapıyorlar ama
Ne diyorlar?
yani temizlikçinin çamaşır suyunu su şişesine koyduğunu, onu da mutfaktaki suların yanına koyduğunu söylüyorlar. Ama benim için hiç yeterli bir açıklama değil yani. Ben şimdi kamera kayıtlarını falan istetiyorum. Bakacağım Gülşen, çünkü yani çok enteresan bir olay ve herkesin başına gelebilir.
Çok.
Bir çocuğa su verilebilir.
Tabii çocuğa, aklıma çocuk geldi.
Yani bunun sonu ölüm olur. Ölüm olmaz, daha beter bir şey olur. İşte gırtlağın delinir, yemek borun delinir, miden delinir. Yani o kadar çok komplikasyon olabilecek bir şeymiş ki bu.
Tabii.
Ben de sonra öğrendim. Yani o yüzden bakacağım ve hukuki süreci başlatacağım yani.
Olayı yargıya ha.
Tabii, tabii.
Olayı yargıya taşıyacaksın diyecektik tam.
Tabii.
Sen de söyledin zaten. Çok geçmiş olsun gerçekten.
Tabii.
Çok geçmiş olsun.
Çok çok teşekkür ederim. O yüzden de herkes dikkat etsin. Açtığı suya bir baksın, koklasın, yani güvenmesin.
Evet, evet. Kesin.
Hani açılmamış su bile olsa her şey olabiliyor yani. O yüzden herkes lütfen çok dikkatli olsun.
Evet, kesinlikle.
Evet. Çok geçmiş olsun tekrardan Aslı.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle çok geçmiş olsun Aslı.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Evet, yani sadece pandemi nedeniyle değil, yediğimize içtiğimize dikkat kesilmek her dönem için geçerli.
Her zaman.
Bugün Aslı'nın başına gelen çeşitli sebeplerle mekanlarda kişilerin başına geldi, gazete haberlerinden okuduk. Bir de yani bunların dışında zehirlenme tehlikesi de var artık.
Demet de şimdi şöyle bir mesaj atmış Demet Akalın da.
Demek, hı.
Şişe kapalıydı diyor Aslı.
Evet.
Acaba sudan mı yoksa o mağazanın hatası mı diye sormuş. Ama zaten mağaza açıklama yapmış zaten o konuyla ilgili.
Mağaza. Evet. Temizlik yapan kişinin o işin içine çamaşır suyunu koyup içilecek suların yanına koyması suretiyle böyle bir kaza yaşanmış.
Yalnız Müge, o mağaza da
Korkunç. Ama işte evet.
bütün ünlülerin, sosyetik isimlerin uğrak yeri. Öyle söyleyelim, Nişantaşı'nda dünyaca ünlü markaları satıyor o mağaza.
En düşük marka şeylerin 1000 TL'ye, 2000 TL'ye, hani küçücük bir şey, ha işte daha fazla herhalde.
1000 TL mi? Pardon, sen epeydir gitmiyorsun herhalde. Evet, <laughs> o 1000 TL'ye böyle bir anahtarlık falan öyle bir şey alabilirsin.
Ha? Uçuk kaçık ve ikram ettikleri suyun içinden böyle bir şey çıkması korkunç bir şey.
Evet.